Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yabancı içerikli, İngilizce içerikli 5 dakikada telefonda nasıl video hazırlanır hemen onu göstereceğim. Arkadaşlar telefonunuzda ilk önce bir video düzenleyici uygulaması olması gerekiyor. Ya da slide programı. Yani ben fotoğraf üzerinden video hazırladığım için fotoğrafları sıraya sokup üzerine bir de müzik ekleyip hemen o şekilde YouTube'a indiriyorum. Ve nasıl içerik üretiyorum? İngilizce içerikli. <laughs> Pek bir İngilizce bilmeme rağmen nasıl yapıyorum bunu da hemen size söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Google açıyoruz. Buradan Today News yazıyoruz. Yani ben örnek olarak diyorum yani. Haberler, bugünkü haberler olarak. Buradan arkadaşlar arama açlarına giriyoruz. Zamanını buradan belirliyoruz. Mesela herhangi bir zaman. Ben son bir saate tıklıyorum. Genelde haber girdiğim için yani en taze haberlere girmeye çalışıyorum. Buradan arkadaşlar haberimizi haberler kısmına tıklıyoruz. Yani Türkçe haberler kısmına. Buradan herhangi bir haberin üzerine tıklıyoruz. Mesela şu haberin üzerine tıkladık arkadaşlar. Telefonumuzu arkadaşlar bu haberi açtık. Şu kadar uzunlukta bir haber arkadaşlar. Bu haberi şimdi arkadaşlar hemen sırayla ekran resmini alıyoruz arkadaşlar. Sırayla aşağı indikçe şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, yani 9, o şekilde bütün makaleyi aşağı kadar alıyoruz artık. 10, 11 tane, yaklaşık 11 tane makale etti. Burada arkadaşlar şimdi programımıza geldik. Yani müzik programımız, slide programımızı açtık. Slide'a tıklıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar geri ilk tıkladığımız resimden itibaren, yani ilk fotoğraf çektiğimiz resimden itibaren geriye doğru fotoğrafları sıralıyoruz ve evet, bu açtık arkadaşlar, videomuza indirdik. Yani slide programımıza. Klip düzenlemeye gidiyoruz. Buradan süreye tıklıyoruz. Süreyi buradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Bütün slaytların aynı sürede olmasını istiyorsanız buradan tıklıyorsunuz. Alttaki yazı var. Tüm resim uygulayı. Burayı okeyliyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan çıkalım. Oranını, videonun oranını buradan ayarlıyoruz. Ben şu şekilde ince uzun şeklinde 9:16 ayarlıyorum. Bunu da okeyledik. Sonra arkadaşlar süreye geliyoruz. Yani müziğe geliyoruz. Müzik ayarına. Buradan herhangi bir müziği seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da okeyledim. Şöyle bastığım zaman hemen müzik çalıyor arkadaşlar. Videomuz bir dakika boyunca bu şekilde devam edecek. Sonra arkadaşlar kaydetme tuşuna basıyoruz. Buradan videomuzun ayarını, yani kaç P olacaksa 480, 720 ya da 1080p, yani kalitesi buradan belirliyoruz. Ben 1080p indiriyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde indiriyor. Gördüğünüz gibi hemen yabancı İngilizce içerikli videomuz hazır. Haber videosu. Arkadaşlar sonra hemen iner inmez. Şimdi inmesini bekliyorum. İndi. Hemen YouTube'a geçiyoruz arkadaşlar. YouTube'dan hemen video yüklemek tikine tıklıyoruz.
Videomuzu indirmek için bu şekilde YouTube'a ekledik. Ve yeniden arkadaşlar haber sitesine geliyoruz. Haber sitesinden bu şekilde arkadaşlar başlığımızı aldık, kopyaladık. Yeniden videomuza geldik arkadaşlar. Ben kopyaladığımız videoyu bu şekilde kopyaladığımız, yani başta bu şekilde videoyu ekliyoruz ve sonraki tuşuna basıp yüklüyoruz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar videomuz yükleniyor YouTube'a. Sonra YouTube Studio'ya geliyoruz arkadaşlar. Burası önemli. YouTube Studio'ya geldik. Şimdi yüklenen videoyu buradan görüyoruz. Üzerine tıklıyoruz arkadaşlar videonun. Buradan hemen yukarıda sağ köşede kalem işareti var. Kalem işaretini tıklıyoruz. Sonra sol tarafta bir kalem işareti daha çıkıyor. O kalem işaretine tıkladığım zaman altta özel küçük resim değiştirme kısmı var arkadaşlar. Özel küçük resmi tıklıyoruz üzerine ve buradan arkadaşlar herhangi bir resim, yani küçük resim eklemek için buradan bir resim seçiyoruz. Arkadaşlar ben buradan istediğim resmi seçiyorum. Şimdi buradan artık ayarlarsınız hangi resim yapmak istiyorsanız, artık konu başlığı mı olur ya da konuyla ilgili herhangi bir resim olur ya da bir resim indirirsiniz. Hani konuyla ilgili olmasına dikkat edin. Yani yanıltıcı mümkün olduğu kadar yanılmasın yani. Çünkü neden? Hani tamam adam belki dikkat çekici bir şey koyarsınız konuyla alakası ama adam oraya tıklar, bakar bulduğunu bulamaz, hemen videodan çıkar. Şimdi videodan çıkması hemen sizin işinize gelmez. Yani Google o zaman diyecek ki bu kanalda giren insanlar hemen çıkıyor. Demek ki bu videonun içeriği kaliteli değil. Size arka sıralara atar arkadaşlar. Yani eğer ki konuyla ilgili bir başlık girerseniz, küçük resim girerseniz, yani direkt müşteri odaklı çalıştığınız için giren insan en azından bir 5-10 saniye bir bakar. Yani bu ne demek, ne konuyla ilgili dikkatini çektiği için konu bir bakar, geçer. Ya beğenmezse yine çıkar ama anında çıkmaz arkadaşlar çoğunlukla. En azından Google der ki bu konuyla küçük resim birbiriyle bağlantılı. Sizi arka sıralara atmaz arkadaşlar. Yani bu önemli. Küçük resmimize elinize geldiği kadar dikkat edin. Yani hani alakasız şeyler seçmeyin. Yani sizin zararınıza yine bu. Belki kısa vadede bir izlenim alırsınız ama o orada kalır yani. Yani uzun vadede pek kâr edemezsiniz. Şimdi küçük resmi ekledim arkadaşlar. Ses tuşuna tıkladım. Bu şekilde küçük resmi şu anda indirdim bilgisayara. Yani YouTube'a indirdim. Altta da etiketler kısmı var arkadaşlar. Etiketlere geldim. Şimdi etiketler biraz önemli arkadaşlar. Konuyla bağlantısız etiket girmeyelim. Dediğim gibi az önce anlattım. Küçük resim mantığıyla çalışıyor yine aynı şekilde. Konuyla bağlantılı etiketler girin arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar yani hitap ettiğiniz kesimiyle ilgili etiket girin. Konuyla ilgili yani. Mesela ben nedir? Haber. Nedir? News girerim mesela. CNN girerim. BBC girerim. Mesela konu başlığında kim geçiyor mesela? Politika, Trump, Democratic Party falan. İşte Trump girersiniz arkadaşlar. Biden girersiniz. İşte politika girersiniz. İşte News Today girersiniz.
Ya bu şekilde arkadaşlar etiketleri girersiniz. Sonra kaydet tuşuna başladığınız anda arkadaşlar şu anda videonuz YouTube'a indi arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.